Çağla Tuğaltay cinayeti Türkiye'de zaman aşımı durdurulan tek cinayet dosyası oldu. İstanbul Fulya'da 15 yaşındaki Çağla Tuğaltay okuldan döndükten kısa süre sonra evinde boğazı kesilmiş halde bulundu. Olay yerinde 3 parmak izi ve 2 farklı erkeğe ait DNA tespit edildi. Hiçbiri aile, komşular ya da yakın çevreyle eşleşmedi. Fakat abinin otobüs saatlerinde bir şaibe vardı. Cinayet aleti bıçaktı fakat alet bulunamadı. Evde zorlama ya da hırsızlık izi yoktu. İç çamaşırı sıyrılmıştı ancak cinsel saldırı bulgusu çıkmadı. Polislerin senaryosuna göre saldırganlar kapı açılır açılmaz bıçakla tehdit ettiler. Tecavüze direnince de boğazını kestiler. Yıllar içinde yüzlerce kişinin DNA'sı karşılaştırıldı. Sonuç alınamadı. Mahalleden ilk ihbar Volkan Ö'den geldi. Olay günü üstü başı dağınık birinin kendisine bıçak verip atmasını istediğini, kişinin adını YK olarak söylediğini ve ertesi gün haberlerde Çağla'nın öldürüldüğünü gördüğünü belirtti. Ancak bu ihbar ciddi bulunmadı ve DNA'sı alınmadı. Polis mahalleden taşınan ve DNA'sı hiç alınmamış 8 isme ulaştı. Aralarında pedofili geçmişi olanlar da vardı. Savcılık bu kişilerin incelenip incelenmeyeceğine karar verecek. 25 yıl geçti, Çağla Tuğaltay cinayeti hala çözülmedi.